Tren istasyonunun olduğu meydandayım. Şu karşı taraf tren istasyonu. Şimdi her gittiğim yerde mutlaka tren istasyonunu görmek istiyorum. Onun için geldim buraya. Tren garının üstüne ise şeyi asmışlar ya. Devrimin bu ilk ateşini yakan Hümeyni ve dini liderleri Hamenei. Girişte onların fotoğrafları asılmış. En azından çoğu yerde bunu göreceğiz. Burası da tren istasyonu. Burada var ya, kesin Türk polis var kesin. Burası da Line 3'e binerseniz Rahahan. Orada indiğinizde tren istasyonuna gelmiş olursunuz. Şurada South Terminal yazıyor. Oradan da şimdi terminale doğru gideceğim. Yani İsfahan'a, Kum'a, Yezde, Şiraz'a, güneye gitmek için bu güney terminalini kullanmanız daha kullanışlı. Çünkü daha çok sefer var. Daha kolay bilet bulursunuz. Böyle kamu kurumlarının önlerinde Kur'an'dan ifadeler yer alıyor. İşte you are all in need of Allah yazmışlar burada. Hepiniz Allah'a muhtaçsınız gibi ifadeleri düşmüşler. Yol kenarında böyle satıcılar var. İşte nar, portakal, kavun, ne varsa. Karpuz. Trafik yoğun olunca aynı şu kamyonlar da hastayım ya. Zamyat yazıyor. Mesela burada mandalina satıyor.
Portakal. Burada karpuz satıyor ileride. Burada nar satıyorlar. Şöyle bir kasada 3, 12 tane var. Orada az ileride kilim var. Kilim satıyorlar. Ya bizim demeyeyim de hani Türkiye'de İstanbul'da mesela trafikte su satarlar ya, su, simit falan. Burada da güzel, hani hafiften böyle bir birinci, ikinci vitese gideceğiniz trafik var. Yolun kenarına durmuşlar. Nar, portakal, mandalina, karpuz, o tür şeyler satıyor insanlar. O karpuz satan da Afganistan'dan İran'a gelmiş. Beni Türkiye'ye götür diyor ya zaten. Şimdi bir şey diyeceğim de olmayacak. Şu kutu da sadaka kutusu. Oraya insanlar atıyorsa tabii bilmiyorum, ben hiç atanı görmedim. O şekilde sadaka bırakıyorlar. Artık devlet alıp herhalde bırakıyor ki çünkü şey yok. Kilitli. Ben şu yapıyı seviyorum. Yolla kaldırım arasında bir bölüm var. Yani çok yolla muhatap olmuyorsun. Yanında ağaçlar, ağacın yanında yürüyüş alanı. Ya bu Kırgızistan'da, Rusya'da falan çokça var. Ama İran'da da olması ilginç geldi. Sonuçta bunlar, yani burada bir Rus şehir plancısı, bilmiyorum çalıştı mı çalışmadı ama şehir planları hoşuma gitti. Şu yağmur yağınca çıkan kokuya bayılıyorum ya. Gerçi benim gibi bayılmayan yoktur da. Bak demin gösterdiğim yol bu şekilde işte. Arabaların geçtiği yolla benim aramda bir bayağı bir ağaç falan var. Sonra ben genişçe bir kaldırımda yürüyorum. Yağmur başladı da çok yağacak bir yağmur değil. Şimdi terminale geldim. Yol üstünde taksiler var. Kum diye bağırıyor. Ama onların dolması, hareket etmesi falan bilmiyorum yani. O zaman alacaktır. İlk önce şöyle bir göz atayım. Ondan sonra bakacağız. Bileti aldık. Kum'a saat 1'de 2 saat sürüyormuş. 3 olur. Bakayım artık bir şekilde ayarlayacağız bakalım. Otogarda böyle. Aşağı ineceğiz şimdi. Oradan aşağı indim mi? Şuradan çay alayım.
O da məndən beşiblər, nənəmdən sonra hamını istəyiblər.
Bir tane çay. Otobüsümüz bu. Otobüsler efsane ya. Şöyle koltuklar geniş geniş. VIP diye geçiyor bu koltuklar. Otobüsler. Ayak kısmı açılıyor böyle. Koltukta yatırdığın zaman yatak gibi oluyor.
کیمان جاجه. کیمان آقا. کیمان جاجه بیا. کیمان. کیمان خانم. بربا. آقا کیمان.
صدای چی؟ اونم داشته باشه.
باش باش، بذار، مهم نیست. بیخود. وقتی کسی خانش می‌کنه دنیا. ببین، هر کاری من ببین چی دارم بهت میگم، خدا.
Şimdi Kum'a geldik. Burada çok zamanım olmayacak. 2-3 saat, 4 saat belki gezeceğim. Burada bir tane Necef Kütüphanesi var. Orayı görmeyi düşünüyorum. Bir de Fatıma Masume Türbesi var. Meşhed'de kabri olan İmam Rıza'nın torunu. O kızı, daha doğrusu kızı. Peygamber Efendimizin de 8. olması lazım. O kuşaktan torunu. Nasıl gireceğiz bir hiç fikrim yok. Bakalım. Kesin polis de arıyordur. Buralar çarşı.
طالب علیه السلام، برادر بزرگتر وجود مقدس و نورانی امیرالمؤمنین.
علیها. ابتدا 6-7 دقیقه از بیانات حاج آقای گودرزی بهره‌مند می‌شیم تا انشاءالله آنتن زنده شبکه.
İçeriye eşya sokmaya izin vermiyorlar.
بسم الله الرحمن الرحیم. پس آن دودها ما جاء نصر الله می‌گفتیم که ما را جز قنوتی نیست دستاویز نصر الله.
Emanete bırakıyorsunuz eşyalarınızı. Hemen şu sağ tarafta. Girişin hemen burada tek sağ tarafta bir yer var.
زین پس ضاحیه در حاشیه هرگز نخواهد ماند که قلب ماست به لوت شهادت خیز نصر الله.
Burada Hizbullah bayrağı var yine. Ama İran'ın kendi şehitleri için para topluyorlar.
زائرین و مجاورین حرم حضرت معصومه سلام الله علیها، جبهه مقاومت و مردم مظلوم و مقتدر لبنان در حال نبردی سرنوشت ساز با دشمن صهیونیستی هستند. لذا مسلمین
Cidden beğendim ya. Yani planım da burada kalmak yok. Düşündürüyor. Ama plana da uymak istiyorum. Mutlaka yine bir yolumuz düşer ya. Öyle diyeyim. Zaman çok olmayınca bazı şeyleri planlarken zamanı kısıtlı olunca öyle oluyor. Planlarımız biraz daralıyor. Yapacak bir şey yok. Ama yine yani zaten burada benzer şekilde bir büyük pazar var. Eski. Kum'un. Sonra bir tane Necef kütüphanesi vardı. Yani aslında en önemli, hani buraya Kum'a gelenlerin birçoğunun ilk geleceği yer burası.
Ya buraya aynı zamanda Ayetullahlar şehri de diyorlar. İşte Ayetullah, işte Alevilerde mesela dede vardır. Bilmiyorum normalde işte hafız falan oluyor mu ama sözünün dinlendiği işte ilimine, irfanına güvenilen kişilerin yetiştiği yer. Mollalar kenti ya burası. Bütün mollalar, birçok molla burada yetişiyor. Medreseler çoğunlukla burada. Mollaların yetiştiği medreselerin çoğusu. Önemli bir şeydi yani. İslam devrimi, İslam Cumhuriyeti için. Şimdi Snap'ten taksi çağıracağım. Tekrar otogara gideceğim. Otogarda artık şansıma güveniyorum. Ya otobüs bulacağım. Otobüs bulamaz isem taksi. 4-5 kişi birleşip gidecek şekilde bir şey bulacağım. Da bunların şoförlüğü rezil ya. Böyle yoldan gitmeyi bilmiyorlar arkadaş. Otobüsler daha güvenli. Çok acıkmıştım. Şöyle köşe başında falafeli görünce sıcak sıcak. Bu arada ilk kez falafel yiyeceğim hayatımda. Yiyorum daha doğrusu. Tam bu kumun girişinde sağ tarafta ikinci dükkanda falafel var. Şu ışıkların sağında bak, tam sağındaki direğin yanında falafelci var, Türk. Hamedanlı. Yani gel bizde kal diyor da öyle bir planım var ki. Bugün İsfahan'a gitmem lazım ya. Ya bu ışıklar beni ne zamana götürdü biliyor musunuz? 90'lara. Iğdır'a giderken böyle otobüsle yolculuk yaparken bazı dinlenme tesisleri, yakıt aldığımız benzinliklerde falan böyle ışıklar vardı ya. Çok güzel olurdu. Şimdi Snap'ten girdim. Bakalım ne gelecek şansımıza. Ya da ne zaman gelecek bakalım.
Mola verdik. Hemen orada birisiyle anlaştım. Gerçi o beni buldu. Aynen, Türkiye'den farkı yok ya. Biletsiz sattı. Benim işime geldi çünkü en önde gidiyorum şu anda. Muavin koltuğunda. Bakalım içeride neler varmış tesiste. Benimki şu. Ham Safarko. İran. Bir tane Americano aldım. Şöyle. Otobüsümüz burada. Böyle bir tesis. Şimdi içeyim ben. Benziyor değil mi bizim oraların tesislerine? Böyle bir müzik çalıyor. Bir tane kahve aldım zaten. Yandaki otobüs yeni. Bizimki yine 10-15 senesi var da rahat. Yandaki bayağı yeni. Sıfır neredeyse. Otobüsün fiyatını söyleyeyim ben. 200 tümen. 4 saat civarı, 3,5-4 saat yol gideceksiniz. Bu kahveyi de ben burada 65 tümene aldım. Yani 4 bardak, 3 bardak kahve parasına 3 saat, 4 saatlik bir yol yapıyorsun. Yani 250, 4, 5 dolar falan işte. 5 dolara 4 saatlik yol. Tesis de böyle. Arkadaşlar böyle cıvıl cıvıl bir yer.
Bir tavuk söyledim, bir kola söyledim. Tamam öyle. Şimdi yiyeceğim. Hıyarlar çok güzel ya. Size pilavı göstereyim. O kadar güzel ki. Böyle bir yer. Hostele geldim. En son bindiğim Snap'ten çağırdığım taksi eşi Türkmüş. İlla para almayacağım dedi de. Dedim ya o zaman bazen sana ben Türk parası vereyim dedim. Öyle anlaştık işte. Bu da Tahran'da kaldığım otelin İsfahan'daki şubesi.